Selamünaleyküm kardeşlerim. Merhabalar. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün e, tasavvuf sohbetlerimize devam ediyoruz. İkinci videomuzda. İlk videomuzda tasavvufun tanımlarından bahsetmiştik. Tasavvufun birçok tanımı olduğundan e, ve genel kabul gören, e, sıklıkla ifade edilen on tane tanımını ele alarak başlangıcımızı yapmıştık. Şimdi e, ikinci videomuzda tasavvufun özelliklerinden bahsedeceğiz. Yani tasavvuf nasıl bir ilimdir? Buna devam ediyoruz. Tasavvufun e, ilim olarak hususiyetleri var. Her ilimde olduğu gibi tasavvufta da e, bir takım özellikler var. Yönteminden kaynaklı, e, konusundan kaynaklı, e, işte mesailinden yani problemli meselelerinden kaynaklı pek çok şey var. Şimdi bunlar üzerinden e, devam edelim. Öncelikle tasavvuf tatmak ve yaşamakla, yani manevi tecrübeyle anlaşılan hal ilmidir, kal ilmi değildir. İşte arkadaşlar bu cümleyi bir e, düşünelim bakalım üzerinde. Yani tasavvuf sadece hal ilmi mi, kal ilmi değil mi? Kal ilmi değilse şu arkamdaki kütüphanede de gördüğünüz bunca tasavvufa dair kitaplar niye yazılmış? Öyle değil mi? Yani e, eğer hal ilmi ise kale gerek yok o zaman. Yani kitapları çöpe atalım veya yazılmasın. Tabii ki öyle değil. Ee, evet, tasavvuf hal ilmi olmakla öne çıkar. Fakat e, kal ilmi boyutu, yani kalden kastımız e, yazı manasındadır. E, yazıyla aktarımı manasındadır. E, aslında ikisini de içerir. Hem hal ilmidir hem kal ilmidir. Ama e, mesela bir fıkıh gibi değil e, veya bir tefsir, bir hadis ilmi gibi değil. Onun hal ilmi oluşu, e, manevi tarafı ağır basar. Ne demiştik önceki videoda? İslam'ın ruh hayatıdır, manevi hayatıdır demiştik. E, burada bunun öne çıktığını görürüz ve yaşadığımız manevi tecrübeleri e, tek bir şey üzerinden anlatmak, yani belli kalıplara sokarak anlatmak e, çok kolay bir şey değil. Zaten e, tasavvufun da o yüzden pek çok tanımı var. Ve tasavvuf içerisinde mesela e, zühdü de açıklamıştık. Tasavvuf zühttür demiştik. Zühdün de birçok tanımı var. E, yani sufilerin her birinin kendine göre bir zühd anlayışı var. Fakat kitapta yer alan hali şu. Yani biz bir tasavvuf kitabını açtığımızda, zühd kavramına baktığımız zaman E, orada yazan genel geçer şey bütün sufiler tarafından kabul edilen şey. Ama onun ötesinde zühdün ilk derecesi, zühdün ikinci derecesi, üçüncü derecesi gibi bu derecelendirmeler her sufiden sufiye değişebilir. Çünkü hepsi kendi yaşadığı, tattığı o manevi tecrübeye göre bir takım tanımlar ve açılımlar yapar. Farklılıklar makamlardan, mertebelerden dolayı yaşanan hallerin çeşitliliğinden, öznelliğinden yani subjektifliğinden dolayı e, meydana geliyor arkadaşlar. O yüzden hal ilmi olması baskındır tasavvufta. Fakat tabii ki bunca kitaplar boşa değil. Bunlar da hep o tasavvufla alakalı ortak dili, literatürü korumak için yazılan eserler. E, literatür e, ifadesini açıklayalım. Literatür e, bir ilim dalında meydana getirilen eserleri, e, çalışmaları ifade ediyor arkadaşlar. Literatür dediğimizde bunu anlayacağız. E, evet, yani tasavvufun hususiyeti neymiş? Diğer ilimlere nazaran böyle kıyasi, mantıki, genel geçer, e, belli kalıplara sokulmuş formlarda değil, çok daha e, geniş boyutlarda öznelliğe sahip, e, tadılarak, yaşanarak e, bilinen, anlaşılan bir ilim arkadaşlar. E, tasavvufun farklı tarafı bu. Evet, ikinci olarak tasavvuf bilgisinin konusu marifetullah'tır. Şimdi her ilmin işte konusu var, meseleleri var, e, gayesi var, yöntemi var, e, ilkeleri var değil mi? Tasavvuf da bunlara sahip. Bunu daha sonra e, tasavvuf ilim mi değil mi gibi bir video yaparsam orada genişçe bahsedebilirim. Fakat burada tasavvufun konusu marifetullah'tır diyoruz. Peki marifetullah nedir? E, yani marifete baktığımız zaman marifet bilmek, tanımak demek. Bilgi demek yani. Marifetullah Arapça tamlama, izafet. Allah'ı bilmek, Allah bilgisi. Yani Rabbimizi bilmek hususu tasavvufun ana konusunu oluşturuyor. Tabi e, Rabbimizi bilmek deyince onu bilmek için ne yapmamız lazım? Kainata bakacağız, kendimize bakacağız ve en başta tabii ki Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın bize bildirdiklerine bakacağız. Ve tabii ki bunun yanında e, Sünnet-i Nebevi'ye bakacağız, hadis-i şeriflere bakacağız. Bu şekilde bir e, tasavvur oluşacak zihnimizde. E, zaten iman esasları belli, onlar da gönlümüzde. Evet, bu şekilde e, Yani marifetullah dediğim gibi Allah bilgisi. Peki Allah bilmek için ne yapacağız? Bu dediğim şeyler. Kendimizi tanıyacağız. Hani ne mesela meşhur, meşhur bir söz var tasavvufta. Kendini bilen Rabbini bilir. Değil mi? Peki ben kendimi bilince nasıl Rabbimi biliyorum? Burada da hemen şöyle bir açıklama getirelim. Ee, Sufilerin yine şöyle bir anlayışı var. İnsan küçük alemdir, alem büyük insandır. İnsan küçük alemdir, alem büyük insandır. Yani ne demek? Aslında alemde mevcut olan her şey insanın kendinde mevcut, kendinde de mevcut. İnsanda mevcut olan her şey de alemde, o uçsuz bucaksız e, bildiğimiz alemde mevcut. Sufilerin böyle bir tasavvur, tasavvuru, böyle bir anlayışı var. E, şimdi burada hareketle insan kendini bilirse alemi tanımış oluyor. Alemi bilirse kendini tanımış oluyor. Ve bu ikisini bilirse tabii ki Kur'an ve sünnetle birlikte ne yapıyor? Allah'ı tanıyor. Yani biz gökyüzüne başımızı kaldırıp baktığımızda, işte bulutları gördüğümüzde, uçan kuşları gördüğümüzde, e, ağaçları gördüğümüzde ki yani ağaçlar bize göre hareketsiz. Hatta e, bir çocuğa sorsanız cansız falan diyebilir eğer henüz okula gitmiyorsa. Bunlar hareket etmiyor ki, canlı değil falan diyebilir. Halbuki öyle bir canlılıkları var ki yani Allah'ı tesbih ediyorlar mesela. Tabii biz bunu hissedemiyoruz, göremiyoruz. E, o ayrı bir şey. E, hissedip görebilenler de var tabii ki. E, belli makamlara ulaşanların gördüğü rivayet ediliyor. Hissettiği, o şeyi anladığı, müşahede ettiği. E, yani e, kainata baktığımızda gördüğümüz her şeyde Yüce Allah'ın kudreti var. E kendimize baktığımızda da benim kendimden bir gücüm yok ki. Şu an konuşuyorum mesela. Benim bu konuşmam Allah'ın izniyle, müsaadesiyle, inayetiyle, yani yardımıyla, lütfuyla gerçekleşen bir şey. Çünkü güç ve kuvvet ancak Allah'ın. Öyle değil mi? La havle ve la kuvvete illa billah diyoruz değil mi? Ne demek bu? Güç ve kuvvet ancak Allah'ın. Peki sadece Allah'ınsa ben nasıl böyle konuşuyorum? İşte Allah bana bunu imtihan için ödünç olarak vermiş. Böyle bir güç kuvvet vermiş. Ben de bu gücü kuvveti kullanıyorum. İyiye kullanırsam cennete giderim. Kötüye kullanırsam cehenneme giderim. Tabi orada takdir yine Allah'ın. Ee, yani ben ne yaparsam yapayım akıbetimiz hayır olsun. Ee, yani son nefeste imanla göçmek en temel şeylerden de biri.
Evet, konuyu fazla dağıtıyorum. O yüzden devam edelim. Yani marifetullah, Allah'ı tanımak, bilmek demek. Allah'ı tanımak, bilmek peki neyle olur? Onun isimlerini ve sıfatlarını bilmekle, kainatta e, isim ve sıfatların nasıl tecelli ettiğini görmekle. Bu manada işte dedim. Mesela ayet-i kerimede de geçiyor ya, gökyüzüne bakın bir çatlak var mı? Yani kainata baktığımızda müthiş bir sistem var. Öyle değil mi? Yani en ince e, noktalara kadar, bizim göremeyeceğimiz noktalara kadar. Yani vücudumuzdaki hücreleri düşünün. Bir yerde bir küçük sıkıntı çıksa hasta oluyoruz. Veya işte çok farklı e, sıkıntılı hallere düşebiliyoruz. Küçücük görmediğimiz bir şey yani. Mesela işte yakın zamanda bir virüs salgını oldu değil mi? Virüsü görüyor muyuz? Bakın ne kadar küçük bir şey ama bütün dünyayı etkiledi. Tabii onun boyutları ayrı. Hani işte bilinçli çıkarıldı, işte istemeden oldu. Onlar ayrı şeyler de. Ama yani neticede bir virüs salgını vakası bütün dünyada mesela nasıl bir etki yaptı? Hepimiz bundan iyi ya da kötü etkilendik. E, dolayısıyla kainatta baktığımızda bu etkileri gördüğümüz zaman Allah'ın isim ve sıfatları nasıl tecelli ettiğini görüyoruz ve böylelikle Allah'ı isim ve sıfatları üzerinden tanıyoruz. Allah'ı tanıdığımızda da mesela Allah'ın azabının çok şiddetli olduğunu e, anladığımızda ona göre hareket ediyoruz. Takva sahibi oluyoruz, haramlardan sakınıyoruz, daha iyi bir kul oluyoruz. Allah'ın ne kadar günahları affedici olduğunu bildiğimizde bu sefer ne yapıyoruz? Günahlarımıza tevbe ediyoruz ve bir daha günah işlememek üzere azm-ı cezmü kastediyoruz. Bu konuda gayretli oluyoruz. Tekrar hata yaparsak tekrar tevbe ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki Allah tevbeleri çokça kabul edendir. Gafurdur, Rahim'dir, Tevvap'tır değil mi? Bakın bunlar hep Allah-u Teala'nın isimleri. İşte bunlar üzerinden kainatı ve kendimizi gördüğümüzde, okuduğumuzda Allah'ı tanımış oluyoruz. Aslında marifetullah bu. Zaten Allah'ın isimleri ve sıfatları konusu sufilerin e, eserlerinde sıkça işledikleri ve detaylı bir şekilde anlattıkları, kendilerine ilham olunan e, bazı sahih bilgileri de aktardıkları bir e, konu arkadaşlar. Aynı zamanda tasavvufun da en temel konusu diyebiliriz. Üçüncü özellik olarak tasavvuf tatbiki bir ilim olduğundan mürşit ya da şeyh denilen üstad nezdinde ve terbiyesi altında öğrenilir.
Yani tasavvufu bakın diğer ilimlerden ayıran şeylerden biri de bu. Yani tasavvuf hal ilmi, hani hal ilmi olarak öne çıkıyor, kal ilmi değil. Yani kal ilmi olması hal ilmine göre daha aşağı seviyede kalıyor diyoruz ya. Tabii aşağı seviyede kalıyor diyoruz ama yani yüz binlerce cilt eser var. Hani aşağı kalmış hali bu yani, düşün. Bir de aşağı kalmışsa ne olacak? Yani tasavvufun e, özelliği işte dediğim gibi. Mesela aldım işte bir kitabı önüme koydum. Bunları okudum, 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 okudum. Evet, ben artık e, çok iyi tasavvuf biliyorum falan. Böyle bir şey değil işte tasavvuf. Yani bunu işte diğer ilimlerde yapabilirsiniz. İşte matematikte yapabilirsiniz, fizikte yapabilirsiniz, edebiyatta yapabilirsiniz. Veya işte İslam ilimlerde, tefsirde, fıkıhta, kelamda bunu yapabilirsiniz. Ama tasavvufta yapamazsınız. Tasavvufta evet oku, o kitapları okumakla bir malumat elde edersiniz. Fakat bu malumatı gerçek manada anlamanız orada yazan şeyleri yaşamanıza bağlı. İşte yaşamanız da mürşit ya da şeyh denilen e, tarikat pirlerinin e, huzurunda, onların eğitimi altında, onların manevi eğitimi altında terbiye olmanızla gerçekleşecek bir şey. O yüzden işte tadılarak bilinir dediğimiz bu. Yani biz zühdü kitaptan okuruz evet, ama zühdü gerçek manada kendi hayatında bir şeyh gözetiminde yaşamadığımız zaman onunla ilgili o diğer açılımları anlamamız zorlaşır. Hatta çoğunlukla pek mümkün olmaz. Kitaptan öğrendiğimize sınırlı kalır. O yüzden e, tasavvufun böyle tatbiki bir ilim olduğunu da göz ardı etmememiz, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dördüncüsü, tasavvuf neşesini öğreten mürşit ya da şeyh denilen zatın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşan kesiksiz bir silsileye sahip bulunması gerekir. Şimdi günümüzde zaten bu e, problemli bir konu. Ne açıdan problemli? Önüne gelen şey, önüne gelen mürşit, yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Şeyh ya da mürşitlerin hakiki olanlarının bir sürü özellikleri var. Bunları kitaplarda da, tasavvuf kitaplarında da sıralamışlar. Bu konuda bilgi var. Sıkıntı yok. Ama bugün hemen böyle iki güzel kelam etse, böyle birkaç cafcaflı söz söylese hemen şey, ya böyle bir şey yok ki. Yani en başta bakın bu silsileye sahip olması lazım. Mesela bugün yaygın olan ne? Nakşibendilik değil mi? Nakşibendiliğin işte tarikatın kurucusundan itibaren, Şah-ı Nakşibend Hazretlerinden itibaren, oradan daha geriye Efendimiz'e kadar hiç kesilmeden, kopmadan bir silsilesinin olması lazım. Bugünkü şeyh efendiler. Eğer yoksa itibar edilmez, net.
Varsa da e, başka özelliklere bakılır bu sefer. Evet tamam silsilesi var ama Kur'an ve sünneti tam olarak yaşıyor mu? Haramlardan sakınıyor mu? Takva sahibi mi? İnsanlara yardım ediyor mu? Yani birçok konu var. Şeyhlerin özellikleriyle alakalı on on beş madde sıralarlar. Hepsi de çok önemli maddelerdir ama en temelde e, bu silsile meselesi var ve Kur'an ve sünneti yaşama meselesi var. Bu ikisi varsa Allah'ın izniyle e, diğer özellikler genelde oluyor zaten e, diyebilirim. E, bu da ileride işleyebileceğimiz konulardan biri. Yani gerçek şeyhlerin, müritlerin özellikleri nelerdir diye ileride bir video yaparız inşallah. Şimdi devam edelim. E, beşincisi tasavvuf kitabi bir ilim değildir. Yani bunu ilk özellikle ilk maddede açıklamıştım. Kitabi bir ilim değildir derken o zaman Gazali İhya'yı niye yazdı? Mevlana Mesnevi'yi niye yazdı? İbn Arabi Fütuhat-ı Fusus'u niye yazdı? Kitabi değilse eğer. Burada kastedilen şu. Yani tasavvuf yaşanarak bilindiği için, yaşanarak anlaşıldığı için direkt e, kitaplar üzerinden öğrenilen bir ilim değil. Bu manada kitabi değil. Yoksa elbette kitabi. Yoksa elbette bunca yazılan kitabın bize katkısı yok mu? Bize miras kalmamış mı bu kitaplar? Bunları okuyarak tasavvufu öğrenmiyor muyuz? Öğreniyoruz. Ama gerçek manada tasavvufu bilmemiz onu yaşamamızla oluyor. Burada kastettiği bu. Altıncısı tasavvuf ma vera el akıl bir ilimdir. Yani akıl üstü kalp ve vicdan ilmidir. Şimdi hocam bu ne demek? Akıl üstü ne demek hocam? Bize akıl verilmiş, biz her şeyi aklımızla hallediyoruz. En fazla işte gönlümüzle hissediyoruz. Değil mi? İşte burada kastettiği de bu. Evet, aklımızla belli bir noktaya kadar gidebiliyoruz ama belli bir noktadan sonrasına aklımız ermeyebiliyor. Aklımızın ermediği noktada gönlümüz devam edebiliyor işte. Burada kastettiği bu. Akıl üstü kalp ve vicdan ilmi dediği bu. Yani aklın e, erişemediği, anlayamadığı noktada gönlün e, devam etmesi ve kulun ilerleyişini sağlaması manasında. E, vicdan da zaten devamlı kendini muhasebe etme, murakabe etme, devamlı kendini gözetme, aman haram işlemeyeyim, günahlara dalmayayım, devamlı güzel ameller işleyeyim, sevap kazanayım. Bu manada devamlı insan kendini kalbiyle aslında kontrol ediyor. Farkında olsa da olmasa da. O içten gelen ses e, eğer nefisten geliyorsa kötülüğü emreder. Ama ruhtan geliyorsa iyiliği emreder. Zaten devamlı bunların çatışmaları var. Biz de bu çatışmada hep iyi tarafı seçmeye çalışıyoruz. İnşallah da Allah hepimizi muvaffak eylesin bu konuda diyorum.
Evet, e, yedincisi tasavvuf gözle gördüğümüz bu şehadet ve nasut aleminden başka zaman zaman gayb aleminden de bahseder. Şimdi arkadaşlar şöyle gözümüzle baktığımız zaman gördüğünüz ne varsa kainatta, gördüğünüz ne varsa şehadet alemindedir. Bu aleme şehadet alemi, yani görünürler alemi deniyor. Nasut aleminde diyorlar. Peki tasavvuf bununla mı yetiniyor? Hayır. Asıl zaten bunun dışına çıktığı için tasavvuf, tasavvuf oluyor e, diyebiliriz. Gayb aleminden bahsediyor. Tabii bu gayb alemi derken hani işte gayb bilinir mi, bilinemez mi? Arkadaşlar mutlak gayb Allah'ın zatıdır. Asla bilemeyiz. Bu tamam. Bunu kenara koyalım. Bunu aklımıza yazalım. Zaten Allah'ın zatı hakkında düşünmeyin, isimleri ve sıfatları hakkında düşünün diye bizi kim uyarıyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyarıyor. Evet, yani gaybtan bahseder dediğimiz bize gizli kalan fakat Allah'ın bildirmesiyle bilebileceğimiz bir takım şeylerden e, bahsediliyor. Mesela işte Ricalül Gayb diye bir konu var tasavvuf. Rical, racül, rical. Arapça. Racül adam demek, rical adamlar demek. Ricalül gayb, gaybın adamları demek. Gaybın adamları ne demek hocam? Gaybın adamları da Allah'ın kainattaki düzeni tesis etmek adına görevlendirdiği bir takım manevi kişiler olduğuna inanılıyor. Hani halk arasında duymuşsunuzdur. Kutup, Gavs falan. Mesela Abdülkadir Geylani, Gavs-ül Azam diyoruz değil mi? O işte böyle kişilerden biri diye düşünülür. İbn Arabi mesela Şeyh-i Ekber'dir, e, Kutup, e, hatta işte e, Hatemül Evliya olarak falan görülür. E, yani böyle çeşitli şeyler var. Hani Kutup, Gavs gibi ifadeler bu Ricalül Gayb konusuyla alakalı bir şey. Ve hani bunların bir takım şeyleri e, düzenlediğine, kötülüklere mani olduğuna, iyilikleri, iyiliklerin yayılması için Allah'ın verdiği izin ölçüsünde bir takım tasarruflarda bulunduğuna inanılıyor. E, böyle bir konusu da var. Yani tasavvuf sadece görünen, bilinen, işte mantıksal düzlemde işte iki çarpı iki dörttür gibi böyle net şeylerle değil, e, daha böyle keşfedilmeyi bekleyen gaybi bilgilerle, sırlarla da ilgilenen bir ilim dalıdır. Bu da tasavvufun özelliklerinden biridir. Son e, olarak da tasavvufa tarikat denilen ve Allah'a götüren özel yollarla girilir. İşte bu tarikatlarda dediğim gibi e, hakiki bir şeyh, mürşid-i kamil, yani kamil olmasa bile mürşid, yol gösterici bir kimsenin önderliğinde e, tasavvufi eğitime, seyr-i sülük diyoruz buna aynı zamanda. E, seyr-i sülüke, o manevi eğitime başlanır e, ve bu şekilde E, yollar kat edilir. Öncelikle zaten bütün tarikatlara girişte bir e, tevbe meselesi vardır. Buna halk arasında el alma falan da e, deniyor. Bu tevbe ile el almayla e, kişi bütün günahlarından tevbe ediyor. Tabi yine şey var, üzerinde kul hakkı varsa gidiyor bütün o kulların hakkını da ödettiriyor şey. Yani işte birine mesela diyelim gönlünü kırmış veya birinin malını çalmış, birine kötü söz etmiş, artık neyse olan o kişiden helallik aldırıyor, tertemiz bir şekilde tarikata girmesi. Çünkü biz biliyoruz ki tevbe ettiğimizde Rabbimiz tevbeleri kabul ediyor. Çokça kabul eden, tevvaptır zaten. Ondan dolayı da evet tevbe gerekli ama kul hakkı üzerimizdeyken sıkıntı. O yüzden hem kul hakkını ödettiriyor şey hem de e, tevbe ettiriyor. Ondan sonra da işte çeşitli zikirlerle, nafile ibadetlerle, en başta zaten Kur'an ve sünnetin hükümlerini tam yaşamakla, onlara tam ittibayla e, ona günlük belli işte zikirler veriyor. E, nafile ibadetleri böyle böyle yaparsan şöyle şöyle sevap alırsın gibi hadis-i şeriflerden zaten naklediyor. Onu da söyleyeyim yani bu mesela e, şöyle bir zikir var, böyle bir namaz var, şöyle bir şey var diyoruz ya. Yani bunlardan çok fazla duyuyorum ben de. Evet var da hadis-i şerifte olanlara itibar edin. Yani gerçekten e, sünnet-i nebevide böyle bir şey yoksa uydurulmuş da olabilir. İşte bin defa şöyle çekersen şöyle bir şey başına gelir, şöyle bir güzellik olur falan. Yani neye göre, kime göre? Ha, eğer ki e, mesela Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin böyle bir ifadesi, böyle bir sözü varsa ki mutlaka zaten e, sünnetten alınmış bir sözdür. Ona itibar edilir. Ama tutup da yani bugün çıkıp işte mesela ben de şimdi bir şey burada uydurup söylesem bunun bir önemi yok ki. Önemli olan hadis-i şeriflerde Efendimizin bize aktardıkları. Çünkü Efendimizin aktardıkları içerisinde farz olanlar var, vacip olanlar var, sünnet olanlar var ve nafile olarak e, yani yapanların sevap kazanacağı ama yapmayanların da herhangi bir günah kazanmayacağı, ondan sorumlu tutulmayacağı şeyler var. Mesela işrak namazı. Akşam namazından sonra yatsıya kadarki vakitte kılınan bir namaz. ikide kılabilirsin, dörtte, altıda, sekizde, onda, on ikide kılabilirsin ve e, kıldığın rekat sayısına göre bir takım sevaplardan bahsediyor Efendimiz. Dolayısıyla bunu yapmak mecburi değil ama yaparsan sevabı var. E, bir takım güzellikler yaşamana da sebep olur bunlar. Bu manada tavsiye ediliyor. Şimdi bizim işrak namazı hususunda bir şüphemiz yok.
Ama çıkıp da işte bir takım hocalar işte söylüyorlar ki şunu şu kadar yaparsan kesin şöyle olur falan. Hocam yapma yani öyle bir şey. Eğer ki dediğim gibi hadisten konuşuyorsa eyvallah, ama kafasına göre konuşuyorsa çok büyük sıkıntı, çok büyük vebal yani. Bunlara da dikkat edelim. Bizim de gözümüz açık olsun. Evet, biz mesela işte mesela ben acizane bir işte tasavvuf araştırmacısıyım. İyi kötü İslami ilimlerle meşgul oluyorum. Bir şeyleri öğreniyorum. Ama mümin ve mümine olarak hepimizin gözünün açık olması lazım. Böyle tehlikelere karşı e, uyanık olmamız lazım. O yüzden hepimizin Kur'an-ı Kerim'i bilmesi, Kur'an-ı Kerim'in yanında mutlaka e, hadisleri de öğrenmesi lazım. Tabi ne manada? Hadis kültürü manasında. Yani neyin sahih, neyin e, batıl olduğu veya fasit olduğu işte e, bilmemiz lazım. Fıkıh, ilmihal bilmemiz lazım. Yani bu temel şeyleri bildikten sonra zaten üzerine eğer ki tasavvufu da isterseniz, tarikatı da isterseniz ve gerçekten e, bir mürşid-i kamil, bir şeyh bulursanız ona intisap edip o yolda da manevi e, hazlar yaşayabilirsiniz, manevi tecrübeler yaşayabilirsiniz. Allah'ın izniyle tabii ki. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da e, tasavvufun özelliklerinden bahsetmiş olduk. E, şimdilik burada tamamlamış olalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.